Herkese merhaba, ben Damla Koşvur. Sektörün Yıldızları programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Van'da ürünleriyle, kalitesiyle ün salmış Türkmenoğlu firmasındayız. Yanımda Türkmenoğlu firmasının genel müdürü Sait Bey var. Merhaba Sait Bey.
Merhabalar Damla Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Sait Yurtluk. Van doğumluyum. Vanlıyım.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
40 yıldır bu sektördeyim.
Bu sektöre nasıl başladınız peki?
Valla çocuktum. <laughs> Geldiğimde 12 yaşındaydım.
Van'da Türkmenoğlu denince siz de hemen akla gelen isimlerdensiniz. Güler yüzünüzle müşterileri kendinize çekiyorsunuz.
Şimdi normalde benim soy ismim Yurtluk. Yani Sait Yurtluk ama kimse beni Sait Yurtluk olarak bilmiyor. Herkes Sait Türkmenoğlu olarak biliyor. Ben de aslında hoşuma gidiyor. Çünkü ben bu firmayla öyle diyeyim yani bu firmayla doğdum. Ve bu firmayla yaşıyorum.
Bu firmadan aslında siz de bu ailedensiniz.
Evet, ben de bu aileden sayılırım.
Firmadan biraz bahsedelim isterseniz. Türkmenoğlu firması nasıl kuruldu, ne zaman kuruldu?
Şimdi Türkmenoğlu firması şöyle, Niyazi Türkmenoğlu. Yani rahmetlik Hacı Niyazi Türkmenoğlu bu firmanın ilk kurucusudur. Züccaciye olarak başlamış. 1948 yılında züccaciye olarak başlamış. 1970 yılında mobilya sektörüne geçmiş. Mobilya sektörünü 1982'ye kadar devam ettirmişler. Ondan sonra beyaz eşya sektörünü mobilyaya katmışlar. Mobilya ve beyaz eşya olarak bugünlere kadar geldik. Yani ben işte şeyi mobilyanın beyaz eşyayı bizim diğer mağazalarımızda oluşturduğumuz zaman şu yeni şu anki olduğumuz mağazaya geldiğimizde burada tabii büyük mağaza. Burada biz artık ev konseptine dönüştük. İşte ev konsept dediğimiz bir evin komple ihtiyacını karşılayabileceğiniz işte perdesidir, halısıdır, tekstilidir, mobilyasıdır, beyaz eşyasıdır, duvar kağıdıdır. Bunları komple evin ihtiyacına olarak oluşturmaya çalıştık ve ne oldu? Ev konsept oluştu. Bizim diğer firmalardan ayrıcalığımız işte mesela bir mobilya mağazasına gidiyorsunuz, sadece mobilyaya bakıyorsunuz veya bir beyaz eşya mağazasına gidiyorsunuz, beyaz eşyaya bakıyorsunuz. Ne oluyor? Siz dağılıyorsunuz. Bir mobilya mağazasına gidiyorsunuz, başka bir beyaz eşya mağazasına gidiyorsunuz. Bizim tamamı hepsi içimizde olduğu için buradan bir evi komple tamamlamış oluyorsunuz ve döşemiş oluyorsunuz. En büyük avantajınız da odur.
Aslında burası tam olarak bir alışveriş merkezi gibi. Biz az önce de gezdik.
Evet.
Gerçekten çok büyük bir alana sahip ve ne ararsak var.
İşte anlatmak istediğim o işte alışveriş merkezinin işte ismi, işte siz komple bir ürünlerin hepsini bir yerde birleştirdiğiniz zaman, topladığınız zaman evin komple eşyasını bir araya getirdiğiniz zaman alışveriş merkezi oluyor. Başka bir yere gitmeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Mobilyanızı da buradan alıyorsunuz, beyaz eşyanızı da buradan alıyorsunuz, duvar kağıdını buradan döşüyorsunuz, perdenizi buradan alıyorsunuz, halınızı buradan alıyorsunuz. O zaman hiçbir dışarıya gitmeye ihtiyacınız kalmıyor. Biz de bunları burada toparlamamızın sebebi Bize gelen insanlar dağılmasın, kafaları başka yerde kalmasın. Bir yerde olsun, ürünleri bir yerden baksınlar. Seçenekler çoktur. Kaliteli ürünler, fiyatlarımız uygun, ödemelerimiz kolay. Müşterinin başka yere gitmesine gerek kalmıyor burada, bu durumda.
Siz 40 yıldır burada olduğunu söylediniz. Peki Türkmenoğlu bu kadar nasıl büyüdü?
Evet. Şimdi bizim en büyük temennimiz şudur. Önce güven. Siz insanlara güven vermeniz lazım. Güvenden sonra hizmet vermeniz lazım. Şimdi ben şöyle anlatayım. Hizmet olayında bizim 15 yıl önce bizden ürün alan müşteriye biz hala hizmet veriyoruz. Ücretsiz hizmet veriyoruz. Hizmet çok önemlidir. Sizin insanların size gelmesi önce güven ve hizmettir. Artı kaliteyi güzel sağlarsanızsa, fiyatlarınızı uygun tutarsanızsa müşteri her zaman sizi tercih eder.
Üstelik güler yüz de var.
Güler yüz zaten güler yüz ticaretin en güzel şeyidir yani.
Mağazaya girdiğimizde bizi zaten güler yüz karşılıyor.
O güzel yani. Bizi her zaman için biz müşterilerimizin evine de gittiğimiz zaman, teslimat yaptığımız zaman da giden arkadaşlarımız güler yüzle hizmetlerinde hiçbir sıkıntı olmadan memnuniyetlerini alarak o evden çıkıyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.
Mağazadan bahsettik, ürünlerimizden bahsedelim biraz da. Ürünleriniz oldukça kaliteli, yani Van'da eşi benzeri olmayan ürünler burada var.
Şimdi ürünleri şöyle diyeyim, biz mobilya ürünlerimizi özellikle kendimiz beğeniyoruz, seçiyoruz. Yani şimdi bir var ki siz hazır alırsınız, işte bir model vardır, o modeli alırsınız. Biz o şekilde yapmıyoruz. Biz ürünün iskeletini, kumaşını, singerini, döşemesini hepsini biz kendimiz seçiyoruz. Bizim kendi tasarımımızdır bunlar. Şimdi bunları biz oluşturduğumuz zaman kalite ortaya çıkıyor. Ama siz gidersiniz hazır bir koltuğu alırsınız, getirip mağazanıza bırakıp satarsınız. Onun ne kadar kaliteli, ne kullandığını siz bilemezsiniz. Ama kendiniz o ürünün singerini, kumaşını, döşemesini oluşturduğunuz zaman kaliteyi bildiğiniz için gönül rahatlığıyla da onu müşteriye sunabilirsiniz. O zaman da üründen sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü siz ürüne güveniyorsunuz. Bu da güvendir. O zaman siz karşıya da güven veriyorsunuz. Uzun yıllar da o ürünleri kullanmış oluyor müşteriler. Biz de mutlu oluyoruz sonuçta.
Ürünlerin üretimi nerede oluyor peki?
Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de Ankara siteler, İnegöl, Kayseri, yani değişik illerimizde şeyler vardır, mobilya firmaları vardır. Tabii bizim bu ağır takımlar, klasik takımlar dediğimiz daha çok işte Ankara'da yapılan ürünlerdir. Modern takımlar da daha çok İnegöl'de yapılan ürünlerdir. Biz hem İnegöl'den hem Ankara'dan bizim çalıştığımız özel mobilyacılarımız vardır. Onlarla yıllardır çalışıyoruz.
Mevcut kampanyalarınız var mı?
Var tabii. Şimdi mesela bizim evli çiftler için kampanyamız da vardır, düğün paketimiz vardır. Şimdi tabii şurada paketleri biz oluştururken şuna dikkat ediyoruz. Şimdi siz bir fiyat veriyorsunuz insanlara. Atıyorum diyorsunuz ki işte bir paket düzüyorum 70 bin lira. Bunu sunuyorsunuz kampanya. O tüketici geldiği zaman bakıyor ürüne. Ya diyor ki tamam bu güzel, bu 70 bin lira ama ben daha farklı bir şey, daha evimi daha güzel bir ürünlerle döşemek istiyorum.
Şimdi döşemeye geldiği zaman o zaman ürünlerin fiyatları artıyor. Tabii bu müşterinin tercihine kalmış bir şeydir. Siz ona engel olamazsınız. Ama bizim sabit bir rakamımız var. Biz paket oluşturduğumuz zaman işte 60 bin veya 70 bin veya 80 bin. Bu rakamlarda bir paket oluşturuyoruz. Bunu kampanyaya sunuyoruz. İnsanlar geldiği zaman o paketlerin dışına da çıkabiliyor. O paketin içinden faydalanan da olabiliyor. Biz insanlara aslında burada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi kimse ürününü bedava satmıyor veya kimse hayrına da almıyor. Ama sizin insanlara kolaylık yapmanız gerekiyor. Çünkü şu anda yaşadığımız dönem hakikaten zor bir dönem. Yani dünyada biliyorsunuz ekonomi bir kriz var. Bu kriz ister istemez Türkiye'ye de yansıdı, ülkemize de yansıdı. Biz istemeyiz yani ürünlerimiz yüksek olsun, hesaplı olsun, biz satalım, mutlu olalım, alan kişi alsın, mutlu olsun. Şimdi kriz olunca, sıkıntı olunca insanların alım gücü de sıkıntıya düşüyor. Biz de burada insanların daha çok almaları için çaba sarf ediyoruz. Daha böyle aşağı doğru fiyatları çekip daha uygun ürünler, daha güzel kaliteli ürünler sunmaya çalışıyoruz. İnşallah bunda da biz başarılı oluruz. O insanlar da aldığı zaman mutlu oluyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.
Kampanyalardan bahsettik. Peki ödeme planınız nasıldır?
Yani planımız daha önceden kredi kartına satış yapıyorduk. Zaten günümüzde artık herkesin cebinde bir kredi kartı vardır. Eskiden çok çok uzun zaman, yıllar önce biliyorsunuz kart olmadığı için hep müşterilere senet karşılığı ürün satıyorduk, taksit yapıyorduk. Tabii zaman artık ilerledikçe kartlar piyasaya çıkınca, oluşunca, insanların cebinde artık kart olunca bu elden ödeme olayını azalttık. Hemen hemen neredeyse son zamanlarda bitirmiştik, yani tamamen kapatmıştık. Ama yeni bir karar aldık bu sene için, 2022 yılı için. Taban olarak 20 taksit, yani bize elden ödeme, müşterimiz geldiği zaman elden ödeme 20 taksitten ürün kendilerine satışını yapacağız. Kart olmayan tabii müşterilerimize. Kartı zaten varsa karttan çekim yapar. Kartı yoksa biz ona 20 taksit, isterse 12 taksit, 15 taksit, 18. Artık ona göre kendi tercihine bırakacağız müşterimizi.
Sait Bey, Türkmenoğlu bünyesindeki ürün yelpazeleriniz nelerdir?
Yani mobilya, beyaz eşya. Tabii mobilya deyince çok çeşitler var içinde. İşte halısıdır, perdesidir, aksesuarıdır, sehpasıdır. Beyaz eşya zaten biliyorsunuz, beyaz eşyada buzdolabı, çamaşır makinesi, işte bulaşık makinesi, ankastre grubu, işte televizyonlar, LCD'ler.
Evet. Bir evi düzecek tüm ürünler sizde mevcut yani.
Tabii evi komple düzeceğiniz bütün ürünler bizde hepsi mevcut. Hiç başka bir yere bakmaya gerek kalmıyorsunuz.
Beyaz eşya kategorisinde hangi markaları tercih ediyorsunuz?
Ya bizim mesela Bosch markası, Electrolux, Samsung, Vestel, LG, Philips, Braun, Fakir. Bunlarla yıllardır çalışıyoruz yani. Biz her zaman kaliteye önem verdiğimiz için hep kaliteli markalar.
Türkmenoğlu'nun büyümesindeki en büyük pay kalitesi sanırım.
Kalite çok önemlidir. Hizmet dedim ya, kalitenin hizmet çok önemlidir. Güven, siz insanlara güven verirseniz zaten o güvenin içinde kaliteyi oluşturuyorsunuz, hizmeti oluşturuyorsunuz. Yani bunlar önemli şeylerdir.
Türkmenoğlu bünyesinde kaç personeliniz var peki?
Şu an mevcutta 90 kişi çalışıyor. 90 tane çalışanımız var. Bizim biraz mağazamız büyük, şöyle diyeyim. Şimdi bizim şu anda bulunduğumuz bu mağaza 12.000 metrekare, 7 kattan oluşuyor. Bizim bir de İstikbal Sentrum mağazamız var. O da hemen bizim mağazamızın arka kısmında. O mağaza da 6 kattan oluşuyor. Onda toplamı 6000 metrekaredir. İçimizde boya atölyemiz vardır. Biz aynı zamanda boya da yapıyoruz. Döşeme atölyemiz vardır. Marangoz atölyemiz vardır. Şimdi biraz alanımız geniş olduğu için burada işlevde çok olunca eleman sayısı da mecburen çok olmak zorunda. Bizim her bölümümüzde özel ustalarımız var. Mesela perde bölümümüzde perde ustalarımız var. 2 tane perde ustamız var. Duvar kağıt ustamız var. Hepsi hizmet veriyorlar. Boya atölyesinde 4 tane boya atölye ustamız var. Döşeme atölyesinde 3 tane bizim döşeme atölyemiz var. Artı şeyde marangoz atölyemizde 4 tane çalışan ustalarımız var. Bunlar hepsi oluştuğu zaman mevcut da fazlalaşıyor. Siz de büyük bir işletme olduğunuz için alışveriş merkezi. Sonuçta isminiz alışveriş merkezi. Normal bir mobilya mağazası değilsiniz. Alışveriş merkezi dediğiniz zaman bütün her şeyi kapsıyor. Her şeye hizmet vermek zorundasınız. Öyle olunca da tabii ki personel sayımız da fazla oluyor. Ama memnunuz hizmetimizden. Müşterilerimiz de bizden memnundur. Biz her zaman da bu hizmeti vermeye burada hazırız. Güler yüzümüzü de eksiltmiyoruz. Hizmetimizi de her zaman sunuyoruz. İnşallah bundan sonra da bir aksilik olmasa her zaman için insanlar bizden mutlu olacağız. Biz de onlardan mutlu olacağız.
Çok teşekkür ederiz Seyit Bey.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Şimdi eklemek istediğim şudur. Ben biraz söylemek istiyorum. Şimdi bizim mağazamıza dıştan bakıldığı zaman kaliteli ürünler satıyoruz. Şimdi kalite tabii.
Dışarıdan da çok göze çarpan bir mağaza.
Şimdi kalite siz bakın siz kalite satarsanız kaliteli olursunuz. Hani insan der ya bu kaliteli insandır. Neden kaliteli? Çünkü kişinin kendine bir verdiği bir şahsiyet var, bir çizgisi vardır. O ona kaliteyi şey yapar. Şimdi siz mağazanızda kaliteli ürün satarsınız ki kaliteli olasınız. Marka oluşsun. Ama siz kalitesiz ürün satarsanız da marka olamazsınız. Dışarıdan bakıldığı zaman insanlar acaba ya biz acaba bu ürünler hani böyle çok kaliteli de çok pahalı mı? Yani dışarıdan bir pahalı şeyi vardır. Aslında bu biraz ben insanlara bu konuda biraz şey yapıyorum yani üzülüyorum. Mağazanın içine girip her kesime hizmet verdiğimiz ürünlerimiz vardır. Mesela şu anda karşımızda işte gerçi göremiyoruz da karşımızdaki mesela bir yemek odası koltuk takımı vardır. Bu settir. Bunu ikisini baktığınız zaman mesela 40 bin 50 bin lira. Ama bir ileriye bir gittiğiniz zaman bir set daha bakıyorsunuz 15 bin lira. Şimdi bu değişiyor yani her kesime siz hizmet veriyorsunuz. Yani dışarıdan ön yargılı olmamak lazım bence. Girip ürünleri bir bakmak lazım tek tek. Ürünlerin fiyatlarını almak lazım. Aldıktan sonra da o ben yanıldım diyebilirler. Yani gerçekten de bunu da söylerlerken.
Güler yüzün ve kalitenin adresi Türkmenoğlu.
Evet, hep de öyle kalacak.